Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir nevi kaçakçılık göstereceğim. Ama aslında öyle bir kaçakçılık değil. Resmi kaçakçılık gibi. Yani online üzerinden kaçakçılık gibi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ben Diyarbakır'da yaşıyorum. Yani sınır bölgesine yakın bir yerde yaşıyorum. Aynı şekilde siz de Edirne'de falan vesaire yaşıyorsanız, İstanbul'da yaşıyorsanız da bulabilirsiniz. Yani aslında bu videoda göstereceğimiz yöntemi hepiniz biraz uğraşlar sonucunda yapabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir Instagram hesabı açacağız. Ve o Instagram hesabından uygun fiyata yurt dışından getirtmiş olduğumuz puf, sigara ve tütün ürünlerini satmayı deneyeceğiz. Sıfırdan başladığımız bir Instagram'la.
Öncelikle Google'a satmak istediğimiz ürünü yazıyoruz. Burada işte Elf Barların şeftalisi, çileklisi, karpuz çileklisi, neyle ister hepsinin görsellerini indiriyorum. Ve burada da PicsArt'tan ürünün adını ve fiyatını açıklayıcı ve dikkat çekici şekilde yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet basit. Bilgisayarınız yoksa bile telefondan böyle halledebiliyorsunuz. Evet, şimdi ürünün ismini yazdım ve iletişim için D M yazmalarını söyledim. Ve görev başarılı. Ve aynı şekilde bu şekilde avantaj paketleri oluşturdum arkadaşlar. Reklam yapmak için bütçe harcamak istemediğim için her Instagram sayfasının yapmış olduğu gibi ilk başta videoyu koyuyoruz. Sonra yana kaydır yazıp kendi ürünümüzü koyuyoruz. Fakat sadece fotoğraf paylaşmanın işe yaramadığını gördüğüm zaman hemen YouTube'dan daha önceden çekilmiş olan bir tane puf videosu arakladım.
Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Jazz tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi.
Bu videoyu da paylaştıktan sonra güvenimizi daha fazla arttırmak için kendi arkadaşlarıma buradan göndermiş olduğum kargoların fotoğraflarını buldum.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu işe başlayalı yaklaşık üç gün oldu. Ancak üç günün sonunda hala bir şey elde edemedik. Puf satışlarımız yaklaşık bin kişiye falan gösterildi. bin kişinin içinden bir tane de mi satış olmaz? Neyse arkadaşlar, bunun üzerine daha fazla düşülürse bir şeyler elde edilebilir bence. Ve her videoda yaptığım gibi size ben olsam ne yapardım tavsiyesi vereceğim. Bunu yaptım arkadaşlar, yani yapmadığım şeyleri söylemiyorum. Memleketim Fethiye. Fethiye'deki bazı tekel bayilere gittim, sordum. Onlara ucuz sigara alabilecekleri bir imkan olduğunu söyledim. Bu şekilde de birkaç tane tekel bayiye satış yaparsanız arkadaşlar hem onlar da ucuza satar, onlar müşteri kazanır. Hem de siz de onlara bu ürünü sağlayarak siz de güzel paralar kazanabilirsiniz. Bir de özellikle arkadaşlar Türkiye'de çok fazla bulunmayan sigaralar bulursanız şu şekilde onların da müşterisi daha fazla olabilir. Neyse arkadaşlar, daha fazla ne tarz şeyler deneyelim yorumlara yazmayı unutmayın. Yapmak istediğiniz ama benim denememi istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Bunu
Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye amigos.